AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, İmamoğlu'nun iptal edilen diplomasından gözaltına alınmasına kadar yaşanan sürecin sivil darbe olarak nitelenmesine sert tepki gösterdi. Dosya hakkında bilgimiz yok dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın soruşturmayla ilişkilendirilmesini reddetti. Özgür Özel'e seslendi. CHP'li belediyelerle ilgili iddialar yalan diyebiliyor mu? Doğruysa istifa ederim diyebiliyor mu diye sordu.
Dosyanın içeriğiyle ilgili herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Siyasetçinin yapması gereken yargı sürecini izlemektir.
İmamoğlu'nun gözaltına alındığı yolsuzluk ve terör soruşturmaları ile ilgili AK Parti'den ilk açıklama geldi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik dosya hakkında bilgimiz yok dedi. CHP lideri Özgür Özel'in sözlerine tepki gösterdi.
Sayın Özgür Özel çıkıyor. Bunun Cumhurbaşkanımız tarafından ve partimiz tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'ne dönük bir darbe girişimi olduğunu söylüyor. Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'mizin mücadelesinin adı demokrasiyle yan yana yazılır, darbenin ise zıttına yazılır. Sivil darbe nedir? Darbe girişimi nedir? Bir merak içerisindeyse bu konuyla ilgili bulacağı en zengin literatür Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde vardır.
Ömer Çelik'in sivil darbe nitelemesine tepkisi sertti.
Cumhurbaşkanımıza söylediğiniz sözler alnınıza yazılmış bir utanç olacaktır. Cumhurbaşkanımızın bu ülkede her türlü siyasi tehdidi göze alarak nasıl bir şekilde bu demokratikleşme mücadelesini yürüttüğünü biliyoruz. Cumhurbaşkanımızın demokrasimize verdiği bir saatlik emek Cumhuriyet Halk Partisi'ne 100 yıl yeter.
AK Parti sözcüsü CHP liderine bir de çağrı yaptı.
Sayın Özgür Özel, ben Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle ilgili gündeme gelen bütün bu iddiaların doğru olmadığını düşünüyorum ve buna kefilim diyebiliyor mu? Bu iddialar ispatlanırsa ben genel başkanlıktan istifa ederim diyebiliyor mu?
Hükümetin hukuk yoluyla siyaseti dizayn ettiği iddialarına da tepki gösterdi.
Cumhuriyet Halk Partisi kendisini demokratik sistem içerisinde bir siyasi parti olarak görmemekte, devletin sahibi zannetmektedir. Bizi siyaseti hukuk yoluyla dizayn etmekle itham ediyor. Siyasetin nerede durması gerektiğini çok iyi biliyoruz.